Adım Kadriye, soyadım Aydoğan. 18 yaşında evli olmuşuk. Ahlat'ta evlendim. Hiçbir tarafa gitmedim. Cemal'i bırakıp hiçbir tarafa gitmedim. Onu çok seviyorum.
Öyle mi?
He.
Peki şimdi sen ilk biraz daha başa giden. Baban ne iş yapardı senin teyze?
Babam en önce gitti Elazığ'da çalışırdı. Biz evli olduk. Anam hiçbir şeysi yoktu Ahlat'ta. Elazığ'da çalışırdı, getirdi. Çok güzel bir hayat geçirirdik. Ondan sonra geldi, fırıncılık yaptı. Fırıncılık yaptıktan sonra bu hem fırıncılık yapardı, yazında bostan ekerdi. Tunus'ta, Sor'da, Ahlat'ta, bu tarafta, yani orada.
Babanın adı neydi teyze senin?
Babamın adı Mecit.
Soyadı neydi?
Soyadı Azap.
Mecit Azap.
Beze Azap, Mecit Azap.
Kaç kardeştiniz siz teyze?
Biz üç bacı, iki kardeş. Birisi öldü, bir kardeşim var, o da Edirne'de.
Edirne'de.
Erkek kardeşim Edirne'de. Bacımın birisi Almanya'da, ikisi öldü.
Peki niye bunlar hiç burada kalmadılar? Niye gittiler buralarda?
Kalmadılar, sevmediler sağ. Kocaları evlendi, öyle gittiler. Bir de işte o Almanya'daki olan öğretmendi. Gitti, orada jimnastik oynarken düştü, boynu kırıldı. İşte onu devamlı aparıp getiriyor Almanya'ya.
Teyze sen okula gittin mi hiç?
Okula gitmedim fakat şeyden, hariçten gittim, arada bir okurduk.
Okuma yazma kursuna gittin öyle mi?
He he.
Peki sen okula gitmek istedin mi?
İstemedim mi? Babamız verir miydi bizi, bırakır mıydı? Bağa bile çıkamazdık. Bahçeye bir komşuya gidemezdik. Önce öyle mi de öyle, şimdikiler kimin serbest böyle ho.
Peki teyze sen bu teyzenin oğlunu nasıl gördün o zaman?
Ben bu teyzemin oğlu, teyzemin, kendi teyzem oğludur. Teyzem oğludur. Teyzemin bacımı da verdik bunun bir kardeşine. Bacım tam benim nişanladılar. Düğünüm olan zaman bacım vefat etti. Çocuk üstüne.
Çocuk üstüne vefat etti. Bizim kaldı düğünümüz birkaç gün dedi baban anan şeylidir. Bir 3 ay daha eylediler. 3 ay sonra evlendik. Gittik, bu öğretmen okulunu kazanmıştı. Dedi gitmem. Benim kaynım vardı, büyük kaynım dedi sen gitmesen dedi, ben dedi o benim hem teyzem oğlu kızıdır, hem bacımdır hem gelinimizdir. Ben ona iyi bakarım, sen git. Sen dedi Burhan Hoca çıkıyor öğretmen gele, sen gelmeyesen biz verem oluruz. Sen mutlaka okuyacaksın. Bu kalktı gitti okumaya. Okumaya gitti. 3 sene mi 4 sene mi öğretmen okulunu okudu. Ben kaynatamgilin yanında, ha bu arvadın yanında, ha bu arvad bana zorluk etti ha, ha bu elti. Ha bu elti. Ondan sonra zorluk etti dedi, sen de gemenden ahura gir, tavlaya gir, buna gir, ona gir.
Ne zorluk etti sana şimdi onları?
Ben de gittim, onunla beraber çalıştım. Çok iyiydi. Allah onun rahmet ola onun babasına. Beni aldı yanında yatırdı. Kocası şofördü kaynım. Şoförlüğe giderdi geldi. Derdim Nigar, vay Fatma, Mahmud'u bırak gitsin başka tarafta yatsın, ben korkuyorum Mahmud'dan. Öyle diyerdim, gelirdim kaynatamın yanına yatardım. Kaynatamın yanına sandalye düzerdim. O yüzden biz yatardık, kaynatam kayrolada yatardı. Yani kırklarda efendim.
Kaç oda vardı kaldığınız evde? Kaç oda vardı kaldığınız?
4.
4 oda vardı.
4 oda, 4'ü de dolardı buğda. Reşberlikte. Bu az susuz giderdi, kaynata kaynım bunu aparırdı, şey elerdi, harman çevirirdi. Ondan sonra buğda elerdi, böyle işaret ederdi yaşmaklı. Deyerdi ben acımdan öldüm, deyerdi Jan ye, hele bunu bitirek sonra git. Bu kaçardı, gelirdi yemeğe. Deyerdi ki acım beni bırakmıyor gelem deyerdi yemeğe, ben kaçarım. Yani zorluk da çektik, fakat hayatımız da çok güzel geçerdi. 4 elti bir aradadık, şimdi bir elti geçinmiyor. Oh, ne diyorsun sen?
Peki siz bu kadar çalışırken, bu kadar yorulurken kaynananızla aranız nasıldı?
Kaynanamla da yedi, kaynatamı satan cennet ağası olsun, kaynanamı da, kaynanam teyzedi. Bu diyordu ki, sen teyzem göz yumuyor, seni deyir git yat, git yat, yorulma Kadriye, git yat, bizi yoruyor. Nigar diyerdi eltim. Diyerdim yo valla ben de sizinle beraber çalışırım.
Tamam basit.
Hiç. Yani çok şey, çok iyi, çok iyi bir hayatımız geçti.
Kaynatanın adı neydi teyze senin?
Kaynatamın Cezayir.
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 Onlar konuşur muydun? Konuşma vesaire şey.
Yok, yaşmaklıydım. Mevlüt Aydoğan geçen sene öldü ya. Ondan bile yaşmaklıydım, öldü.
Yaşmaklı nasıl konuşmaz mıydı?
Yok konuşmazdım. Üzümü çekerdik. İşte üzümümüzü böyle çekerdik. Böyle çekerdik. Ondan sonra konuşmazdık.
Peki nasıl anlaşırdınız teyze?
Anlaşırdık. O söylerdi, ben diyerdim. Yani anlaşırdık.
Sen konuşmaz mıydın?
Yok konuşmazdım.
Sen konuşmazdın.
Yok ben hiç konuşmazdım. Bir gün eltim dedi ki, dedi Mevlüt dedi, bu da Askerdi. Beni konak götürdüler Adılcavaz'a. Adılcavaz da memurdu. Dedi, Mevlüt dedi, sen teyzen kızına emir verginen senden konuşsun. Aa dedi, hayır hayır, benden konuşacak neyi var? Hayır, kendi hallerinde kalsınlar.
Mevlüt senin kayınbiraderindi.
Kayınbiraderim, evet işte en iyi, bu sene, geçen sene öldü.
Peki sen bir hanım olarak düşündün mü? Niye beni konuşturmuyorlar? Niye beni okula götürmüyorlar?
Yo yo, hiç bize dokunmadı. Biliyordum, memleketimizde aynısı. Herkes de bizim gibiydi. Hiç dokunmadı yani. Biz dört kayın arvadı gider her işimizi bitirirdik. Giderdik oturduk, bir yemek, bir kahvaltı yapardık. Gülmekle, söylemekle, şeyle, neşeyle. Ne şimdikiler babam, şimdikiler hiç geçim yapıyorlar mı bir kayın arvadı birbirlerine?
Siz peki kayın arvadlarıyla hiç kavga etmez miydiniz?
Hayır, hayır, hayır. Bir kötü lafımız birbirimize değmeyin.
Hani bu Nigar hep seni çalıştırmış ama öyle diyorsun.
Yo yo, Nigar'a vay, Nigar'a hayran, Nigar çok iyiydi. Şaka ediyordum onu. Siz gülesiniz.
Peki teyze kaç çocuğun oldu senin?
4.
4 çocuk.
4 çocuğum işte, birisi Ankara'da öğretmendir Anadolu Lisesi'nde. Birisi İstanbul'da, birisi Muğla'da kızım, birisi de Van'da oğlan.
Bunlar niye böyle hep bir tarafa gitmişler?
Gittiler, gittiler, ne bileyim anayı babayı sevmediler Sahar. Benim açarlar. Anne nasılsan diyorum hastayım. Allah şifa verir, Allah sana şifa verir anne. Bir Allah'ın, Allah'a kurban olan bir Allah'ın şifasını olur mu? Bir tedavim olacak, bir şeyim olacak ki şifa da ola. Ya.
Peki bu amca seni hiç doktora moktora götürmüyor mu?
Kim bu mu?
Ha.
Şimdiye kadar götürdü de yattım da ettim de şimdi yaşlıdır. Ne asansörle yenebiliyor. Bizim evdeki bayan yendirir, Allah razı ola, çıkardır, yendirir, gider cumaya gelir. Gelir evde otururuz işte ikimiz.
Peki hiç amcayla aranız nasıldı? Onunla...
Ay amcana amcana hiç aram şimdiye kadar bozulmayıp, hiç şimdiye kadar. Ne o kötü laf bana söyleyip ne de ben ona kötü laf, ben ona hayran olam.
Maşallah.
Ha.
Peki hiç kavganız olmadı mı şimdiye kadar?
Hayır, hayır, hayır.
Ne kadar güzel.
Hayır.
Peki nasıl geçerdi bir günün senin? Mesela işte amca giderdi okula. Sen neler yapardın?
Amca giderdi okula, ben yemeği hazırlardım, yapardım. Amcanın çorapları, ayakkabılarına kadar ben boyardım. Ütüsü böyle harika, harika temiz giderdi. Yani.
Peki burada komşuluk nasıldı? Nasıl bir, kimler vardı komşularınız?
Komşuluk, komşuluk, komşuluk. Cemal'a böyle bizim bu pencereden oturan odada pencereden bakar. Deyir ki, ağlar deyir, kadı Ali Aybergil'in evi görünüyor, her taraf görünüyor. Geçen gün iki defa sizin eve biri girdi çıktı.
Kadın diyor, bu kimdi onların evine girdi çıktı acaba? Fevzi'ye telefon açtı. Fevzi Hoca diyor, Alay Bergü'nün bizim Adnangil'in evine biri girdi çıktı. Acaba o kimdi? Dedim o Mühsine Hanım'dır, gider arada bir açar, temizler, şey der, hava verir.
Bu komşular da mı gitti teyze?
Komşular da, hele şimdiye kadar biz komşulardan bile ne biz kötü laf söylemişik ne onlar kötü laf.
Peki bu herkes niye gitti buradan? Çocuklar gitti, komşular gitti.
Niye gitti?
Bu kadar güzel memleketi niye bırakıyorlar?
Niye gitti? Gittiler zengin olalar babam. Oğullar, evlatlar anadan babadan kaçtı. Komşular da gittiler biraz daha zengin olalar. Ha.
Siz niye gitmediniz teyze?
Biz gitmedik. Vay ben ayrılırım bu ahlattan. Benim bu ev benim daha. Ha bura benim salonumdu. Ha bu oda. Bu benim oturan oda ya misafir şimdi böyle kaynım arvadına benim kaynım gile buradadılar. Ben bunları bırakıp nereye giderdim? Ben bu eltimi nereye bırakıp giderdim?
Bacı gibi olmuşsunuz öyle mi?
Ben bacı da öyle olmazdı, bacı da. Elə beni severlerdi, elə üç eltimde hepsi de. Bacım da ölmüştü ya. Bacım da öldüğü için beni çok severlerdi. Ya sen ne diyorsun? Ha bu Adnan'ı biz evlat kate seviyordu. Adnan ne demektir? Evladımızdır. Ya.
Peki hani alışverişinizi falan nasıl yapardınız? Elbiseyi falan nasıl alır? Nereden alırdınız? Ne yapardınız?
Elbisemin soruyorsun. Elbisemi nereden desen oradan giderdik getirdik. Kaynım arvadı da tikerdi, ölen kaynım arvadı. Raba'nın annesi, ha onların bir kaynımın gelini de onlar, bir kaynım kızı da onların gelinidir. Yaşar'ın hanımı.
Kumaş alır kendiniz mi dikerdiniz?
He, kendi.
Sende terzilik var mı?
Efendim?
Sende terzilik var mı?
He, iyidir, fena değil. Kendi kendimizi, geceliklerimizi, affedersen iç çamaşırları, yastıklarımızı örtü, yastık kılıflarımızı, yatak çarşaflarımızı, onları kendimiz dikerdik.
Evde buzdolabı, çamaşır makinesi ne zaman geldi teyze?
Ne zaman? Çok, çoktan yani tam siftah çıkan zaman bizler aldık.
Ne zamandı? Ne zaman siftah çıktı teyze?
Yani siftah ne 40 sene etti, 40 seneden daha fazla etti çıktı. Buzdolabı da, çamaşır makinesi de, hepsi de.
Ondan önce nasıl yapardınız? Mesela evde su var mıydı?
Elimizle 4 kaynar vardı, oturup 4 teşt bırakırdık. 4 tane yıkardık, atardık kaynara. Kaynardan çıkardı mis gibi. Yıkardık, çekerdik suya, dışarıya sererdik. Hiç.
Evde su var mıydı?
Tabii, tabii evimizde çeşme, dışarıda çeşme geldi. Kıklara da çeşme geldi, buraya da çeşme geldi.
Ne zaman geldi o çeşme teyze?
Ne bileyim sen, Allah.
Tamam, sormadım. Başkasına sorar öğrenirim ben onu.
Ha, ha.
Tamam. Peki teyze sen en güzel hangi yemeği yaparsın?
En güzel su böreği.
He. Su böreği.
Su böreği, köfte, He, Bitlis köftesi, su böreği, köfte, kabak dolması, ciğer taplaması, ondan sonra ifak küfte, ne bileyim işte hepsini de yaparız.
Bitlis köftesi mi yapar?
Ahlat'ın yemekleri neyse bizim elimizden kurtulmaz.
Peki.
Ha işte. Da.
Sana daha ne sorayım teyze?
Hiçbir şey soramaz. Sor Cemal'i sever misin, nece sen ne derse.
Ha.
Aha ben de derim ki.
Peki bu Cemal sana niye Ayşegül diyor?
Neyi?
Ayşegül diyor biraz önce.
Ayşegül o kadar seviyor.
Ha.
Çok çok güzeldim. Şimdi kaynım arvad der. He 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 güzel.
Bir de sen başka bir şey daha diyor. Ne diyor?
Ha.
Şeker hanım diyor ha?
He Şeker Hanım. Telefon açan zaman der ki Şeker Hanım'a vereyim.
Ha. Peki yani hiç mi kavga etmediniz ya? Hiç mi?
Hayır hayır bak kaynım arvadı, bak kaynım arvadı bilir.
Peki kıskanır mıydı sen onu?
Bu çok sinirliydi az zamanında, gençliğinde. Ben hiç şey etmezdim. Sinirli olan zaman da kaynım arvadı bilir. Gelir derdi Cemal bugün Ramazan'dır. Sinirlidir, belki senin çocuğun çok nasır. Gelem sofrayı kuram. Zaten 7 sene beraber yine Ahlat'ta geldik. Kırklardan geldik, 7 sene beraber kaldık yine. İkimiz. Sabahına kalkardım, yataktan giderdim. Onların evinde akşama kadar gelen misafir, giden misafir, yemeğimizi, içmeğimizi, gülmeğimiz, gezmeğimiz. Ta İmamlı Mahallesi diyorlar, oraya gezmeye giderdik. Tunus'a gezmeye giderdik. Abdurrahman Gazi'ye giderdik. Ne bileyim her tarafı. Yani keyfimiz keyifti. Ama işte Cenab-ı Allah ihtiyarlık verdi, yaşlık verdi. Bu sene de kaynım arvadının biraz kalbi çok kırıktır.
Peki bir şey soracağım sana teyze. Sen mesela Ahlatlılara, şimdi bütün Ahlatlılar belki bunu izleyecekler. Belki işte torunlar, çocuklar izleyecekler. Onlara bir diyeceğim bir şey var mı?
Vallahi ne diyeyim ki?
Bir öğüdün, bir nasihatın, bir dileğin, temennin bir şeyin var mı?
Vallahi ne diyeyim?
İyi geçinsin.
İşte ne diyeyim? Diyelim Ahlat'ı çok seviyorum, çocuklarımı çok seviyorum, komşularımı çok seviyorum, kayınlarımı çok seviyorum, kaynım arva eltilerimi çok seviyorum. İşte bu kadar. Artık çok sordun.
Tamam.
Ha.
Artık sormuyorum. Artık sormuyorum.
Ha.
Tamam. Şimdi eltin gelsin.
Yani bu kadar söyledim, daha da fazlasına gidemem.
Tamam. Bir de amcanın elini tut. Öyle sizi böyle el ele tuttuğunuzu görelim. Ha. Allah size uzun ömür versin.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Allah sağ ol, var ol. Adnan'ı da Allah komşuluktan eski gitmesin. Devamlı böyle gelip beni böyle ziyaret etsin. Çok memnunum, çok iyiyim. Ha.
Allah razı olsun.
Ah, daha ne diyeyim?
Peki. Hadi kalkın bir kere yeter.
Ha.